Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı aylık emeğim olan iğne oyası on adet yazmalarımı paylaşacağım. Bu siparişler İstanbul'a gidecek arkadaşlar. Bugün öğleden sonra yollamadan önce sizlerle böyle bir paylaşmak istedim. Şimdi ilk modelimize bir bakalım. Şöyle bir gül kurusu yazmamız var. Buna ben lale oyası işledim. Şu şekilde. Bu birinci yazmamız. Şöyle ikinci yazmamız var. Bunu sanırım daha önce de sizlerle aynı modelini paylaşmıştım. Şöyle ağır bir oya. Yazmalarım hep Cenk Reyyan. Bu da böyle güzel bir yazmamız. Çok beğenildi. Çok da sipariş aldım arkadaşlar bunda. İkinci yazmamız arkadaşlar. Şöyle bir lacivert yazmamız var. Bakın. Bunun oyasını da sizlere böyle göstereyim. Bu da Cenk marka. Böyle hepsi ağır ağır. Mor, turuncu, pembe. İçinde çiçekleri var. Böyle üçlü buna güzel bir dut oyası yaptım. Şimdi arkadaşlar bir de böyle nar çiçeği bir oyamız var. Bunun modeli de şu şekilde. Hepsi Cenk dediğim gibi. Yazmamızı iyice açarsak. Bu yılki Cenk'in yazmaları bana çok böyle kalın geliyor. Biraz da kalın üretiyorlar galiba. Bu da böyle düz bir mavi yazmamız. Dört tarafı işlenmiş şekilde. Şöyle bence mevlütlerde de örtebilirsiniz. Bakın. Böyle bu modeli bu da çok beğenildi. Şimdi arkadaşlar böyle bir beşinci oyam bakın. Bu da rüzgar gül de deniliyor. Genellikle arkadaşlar biz erik çiçeği modeli diyoruz. Bu şekilde oyası. Bebek mavisi harika bir renk. Bu da böyle düz bir oya. Yazma böyle düz. Oyası da şu şekilde. Ben buna külah modeli diyorum. Şuralarını külaha falan benzetiyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama şu şekilde bunun oyası. Nar çiçeği düz bir yazma. Onun markası Altın Başak'tı. Bu da Altın Başak arkadaşlar. Su yeşili harika bir model. Bu yazmayı çok severek yaptım. Şöyle. Bunlar yani altı aydır uğraşıyorum dediğim gibi. Hepsi el emeğim, göz nurum. Çok severek yaptım hepsini de. Bu da böyle arkadaşlar bir sık iğneli bir model. Üzeri hep sık iğne. Royal marka. İlk defa kullandım ama gayet de memnun kaldım yani. Normalde hep Cenk Reyyan kullanıyordum ama bu siparişimde farklı yazmalar da denedim. Gayet de memnun kaldım. Bundan sonra inşallah deneyeceğim. Böyle patlıcan moru bir yazmamız var. En son olarak böyle sıralı bir oya var. Hardal sarısı. Şu şekilde. Şu şeylerine uydurmak istedim, desenlerine. O yüzden böyle bir model tercih ettim.
Evet hanımlar. Yazmalarım, siparişlerim bu kadar. Sizlerle böyle paylaştım. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.